Bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, biz biliyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle göçük altında kalarak can veren Müslümanlar şehittirler. İlahi ya Rabbi, hepsine şehitlik nasip eyle ya Rabbi. Şehit olarak muamele eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, geride bırakmış olduğu binlerce, on binlerce yakınları var. Onlara sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Hayırlı ömürler nasip eyle ya Rabbi. Her türlü kötülüklerden, şerlerden, görünür görünmez felaketlerden, afetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Devletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şurada şu mahşer görünümünde yakınlarını ziyaret için gelmiş, onlara Kur'an okuyan şuradaki Müslüman kardeşlerimizin okumuş oldukları Kur'anları, yapmış oldukları duaları kabul eyle ya Rabbi. Kendilerini her türlü kötülüklerden, kazalardan, belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Hastalarına şifa, dertlilerine deva, sıkıntıda olanlarına kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu depremde binlerce kardeşimiz yaralandı, hasta oldu. Onlara acil şifalar nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, evlerinden, barklarından olan kardeşlerimizin evleri, barkları elhamdülillah yapılmaya başlandı. Devletimize güç kuvvet nasip eyle ya Rabbi. Bütün kardeşlerimizin en kısa zamanda yuvalarına kavuşmalarını nasip eyle ya Rabbi. Amin diyen şuradaki mümin kullarını cennetinle, cemalinle şerefyab eyle ya Rabbi. Kâfe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.